Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla beraber Roblox'ta doksan dokuz gecede hayatta kalma oyununu oynuyoruz. Umarım bakalım bu oyunda hayatta kalırız. Zor bir oyun ama yine de elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Ama yine arkadaşlar bu sefer ben babama söyledim. Bu sefer ölmeyecek.
Evet, bu sefer ölmeyeceğiz arkadaşlar. Bir şekilde hayatta kalmaya çalışacağız.
Arkadaşlar Arkadaşlar babam ölürse yani bulamıyorum bir şey. Ne yapayım ki? Yani baba sen öldüğün zaman ben bir şey bulamıyorum.
Yani bir şeyler yapacağız artık.
Yani böyle um, iki kişilik olmuyor.
<laughs>
Bir kişi daha yapsaydık üç kişilik olurdu. Ne kadar güzel.
Evet, bakalım hayatta.
Ama gerçi üç kişilik olurdu. Birisi çıkardı o zaman. O zaman tek
Doğru.
yani çıkardı bir oyundan. Bu nereye gösteriyor biliyor.
Bakalım hayatta nasıl kalacağız, ben de merak ediyorum. Her şekilde kalacağız herhalde ya babacığım.
İnşallah. İnşallah. Tamam.
Kalırız ya bir şekilde.
Baba benim isimde kurtlar falan gelecek mi?
Vallahi babacığım ben de tam olarak bilmiyorum bu oyunu.
Neyse bir şey olmaz.
Bu oyunu sen bize artık tarif edeceksin. Bir şekilde oynayacağız yani.
Baba şimdi baba baba şimdi ben sana anlatayım mı oyunu? Oyunda baba şey oyunda ilk başta yemeklerden başlıyorlar. Baba oyunda yemeklerde hani baba Minecraft'ta böyle yemekleri pişiriyoruz ya.
Hı hı.
Heh, işte onu anla. Yani burada ateş varsa e, yemekleri neyle pişiriyoruz baba?
Ateşte.
E tamam işte baba. O et gibi şeyleri aldıktan sonra bu poşeti al onu at işte. Hani diyorum ya böyle Minecraft'a benziyor.
Hmm.
Minecraft'a benziyor da bu yerim.
Vallahi gelin arkadaşlar. Ömür hoş geldin. Fırat hoş geldin.
Bu yerim.
Gelmek isterseniz sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu nerede misin baba?
Evet. Şimdi Emir, Elif ne yapıyoruz?
<laughs> Şimdi baba oyunda ilk başta oyunun kuralları şey. Bu oyunun amacı oyunun oyunun amacı arkadaşlar oyunun amacı çocukları kurtarmak.
Ömür duyuyorum, Ömür görüyorum. Tamam, o zaman ilk önce biz kendi enerjimizi toplayalım. Bir şeyler yapalım.
Baba arkadaşlar biz az önce öldük ikimiz de.
Sonra gidip
Baba nereye gitti o? Bir şey uçtu sanki az önce.
topladı sen. Ben kırayım, sen topla o zaman Elif.
Tamam.
Hatta sen benim peşimden ayrılma. Ben şuradan hatta şu tavşancığı da birazcık vurayım.
Baba ismin yazmıyor. Göremiyorum senin nerede olduğunu.
Buradayım, buradayım bak. Gel gel.
Ya, bab, arkadaşlar ben sonra benim karnım acıkmış. Ölüyorum.
Neydi? F ile aldık mağazaya. Aa, havuçlar varmış. Havuçları da yiyelim.
Neredeyse seni görmüyorum. Baba zıpla ya da görüyorum.
Valla buradayım babacım yani. Bak şu anda bu taraflardayım.
Baba acilen benim harita yapmam lazım yoksa seni görürüm. Ha tamam budur.
Ha gördüm, ben buradayım.
Baba şimdi gel buraya. Yanıma gel, takip et beni.
Dur ben şu şeyi, tavşancığı da vurayım ya. Gel bakayım buraya tavşancık, tavşancık, tavşancık.
Arkadaşlar bu arada gerçekte tavşanları e, şey yapmıyoruz. Zarar vermiyoruz.
Evet, zarar vermiyoruz. Burada hayatta kalmamız için mecbur lazım arkadaşlar.
Aa baba sana bir şey söyleyeceğim. Baba biz hani oyuna girdik. Ve neden burası böyle?
Ya bir şey soracağım Elif, ben bunu alıyorum. Niye hala?
F ile basman lazım da o yüzden.
Ne bileyim, basıyorum basıyorum olmuyor. Aa, gece oldu bu arada.
Ay yedim yanlışlıkla.
Elifço birileri geliyor. Ben hızlı koşamıyorum. Niye?
Space'de koşar. Bak Space'de öyle koşuyor.
Bir şey geliyor arkamdan Elif.
Bak bakayım arkanda ne var? Ne var arkanda? Geyik geliyor.
Baba geyik geldi. Ne yapacağım bu geyiği?
Baba o geyik için o ateşi gördüğü zaman kayboluyor direkt.
Aa,
Kaçıyor yani.
baltayla maltayla bir şey yapamıyoruz herhalde biz bu geyiği.
Ha, yapamıyoruz. Zarar veremiyoruz ona. Tek ateş gördüğü zaman böyle direkt kaçıyor hemen.
İlginç geyik.
Yani arkadaşlar böyle oyun geyiktir yani. Aslında geyikler ışıktan kaçmaz.
Peki başka ne yapacağız şimdi Elifço?
Tom Jerry gibi aynı. Ne? Ne baba anlayamadım.
Başka ne yapıyoruz?
Oy, baba şimdi gel yemek ye. Bak yemeğin azalabilir.
Aa, yemeğim azalmış. Ben şunları şunun içine mi atıyorduk? Neyle atıyorduk?
Ey, ey, eğil galiba.
Hmm, attım vallahi ben bir sürü.
Baba yemek yiyebilir miyim? Bak bunu ben öbüründe.
İyi, ama bu çok fazla. <coughs> Hmm,
Arkadaşlar ben bir bir şeye bakıp geliyorum hemen.
Tamam. Elifço şu anda bir şeylere bakıp gelecek. üç yüz gün kaldı. Nasıl becerdim be? Biz üçüncü güne kadar zor geldik. Baksana. Çok ilginç bir şey arkadaşlar bu oyun ya. Ben gideyim biraz ormanda ağaç keseyim.
Geldim baba.
Geldim mi? Biz ne yapacağız? Hep biz yemek yiyoruz. Aşağıda. Hep biz bir şeyler yiyoruz.
Hı.
Elifço.
Çünkü baba bunu yaparsa canım bir anda böyle gitmeye başlar.
Allah Allah. Bakalım nasıl olacak? Evet arkadaşlar, değişik bir şey ama bilmiyorum nasıl olacak.
Arkadaşlar.
Evet. Yemeğimizi yiyoruz. Mamamızı da yedik. Aha bir tane kurt gördüm. Ben bana saldırma. Fight. Fight. Nereye gitti lan hayvan, uçtu havaya attı. Havaya zıpladı bu. Hey.
Baba ölüyor. Canı çok az. Baba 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 gel buraya, ölmek üzeresin sonra. Biri sana vurursa öleceksin gene.
Ya bir şey soracağım Elif, ben bunu almak istiyorum. Üstüne illa basmak zorunda mıyım?
Aa.
Aha beşte beş doldu. Ben gidiyorum bunları kızartmaya.
Kızart baba. Arkadaşlar bu arada babam demek istiyor ki patates kızartacak galiba bize.
Miraç hoş geldin.
Baba sen bize patates kızartmak istiyorsan arkadaşlar ikna et.
Vallahi. Oh Elif, bir sürü yiyecek var burada.
Allah'ım.
Biftek.
Baba cennete mi geldim ben yoksa?
Hani ne oldu lan biftek? Ne çabuk yedik.
Hı. Baba E'ye bastığında, E'ye bastığın zaman direkt yiyor.
Tamam. Bu kadar enerji bize yeter ya.
Ne baba?
Roblox keşke açılsa arkadaşlar. Daha açılmadı. Açılır bir gün.
Arkadaşlar böyle açılacak duyuluyor ama açılmıyor sanırım.
Şurada bir şey var. Ne o var?
Tek arkadaşlar.
Aa, sen misin o Elif?
Hangisi olan?
Burada.
Evet benim de. Arkadaşlar.
Aa burada su değirmeni. Aa köpek.
Baba benim baba.
Aa gene mi kurt? Gel buraya.
Baba sen öleceksin.
Ya bırak, ben nerede öleceğim? Canım yüzde yüz dolu. Hey köpecik. Aa öldüm.
Öldüm tabii dedim ben sana.
Ya ama burada canım nerede gözüküyor?
Baba mesela senin canın burada gösteriyor. Hepimizin canı burada gösteriyor kırmızı oldu mu?
Aa Elif beni canlandır o zaman. Bir şeyler bul.
Ya baba hep böyle oluyor ya. Seni nasıl kaldıracağım bilmiyorum ki. Bak sabah olsun seni kaldıracağım.
Canlandır diyor ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar canlandıramıyor. Canlandırmana para ödemeniz lazım.
Ya beni yakıyor.
Yakmıyor. Yakmıyor baba bak.
<laughs> Zeynep hoş geldin.
Bak alıyorum bak bir şey olmuyor sana. Ve başka bir şeyler de yapılıyor.
Tamam. Peki bu arkadaş nasıl canlanacak?
Ben babam oyunda bandaj var, onu bulursan canlanabilirsin.
Ya bandaj mandaj. Peki şu çalışma şeyinde yapamıyor musun bandaj?
Aa, aa, bak baba şimdi canım geldi.
Atla dedi. Bir yerde ormanın derinliklerinde. Ama ben ölüyüm.
Altına. Yani sıkıntı değil sende yani.
Ya burada paso yatıyoruz biz.
Baba önemli değil baba. Ama baba sakın birine girme. Bu oyuna birine girersen sen öldüğün zaman baba direkt oyundan çıkarlar ve sen böyle kalırsın.
Tamam da şimdi sen beni canlandırmadığın sürece ben burada ne yapacağım? Böyle yatarak.
Direkt böyle duracaksın baba.
Olmaz ki ama.
Baba canlandıramıyorum ki ben seni sonra.
Niye?
Çünkü benim bandajım yok yanımda. Sabah olsun bandaj bulacağım sana.
Bandaj. Aa bir tane şu ne? Geri dönüşüm şey var.
Onlara bak ya onlara şu.
Arkadaşlar bu oyunda bandajı biz nereden buluyoruz acaba ya? Bilen var mı?
Bandajlı baba şimdi söyleyeyim ben. Baba oyunda bir hastane var.
Tamam.
Onun içine oraya gittiğimiz zaman orada şey var. Ama bulmamız lazım baba. Kendisi geliyor.
Hastane kendi mi geliyor?
Evet.
Nasıl?
Bazen kendisi geliyor. Yani yok yürüyen değil.
Yürüyen hastane mi bu?
Böyle oyunun kurucusu ışınlıyor. Yani oyunun kurucusu ışınlıyor. Yani böyle otomatik çalışıyor.
Ama ben şimdi böyle ölü olarak olmuyor ki. Götür beni bir hastaneye hastaneye bir yerlere.
Uuu. As baba hayır baba ben seni götüremiyorum. Sadece tek, tek hastane bulup seni yanıma gidip bandaj almam lazım.
Ne yapıyoruz?
Vallahi
Baba.
Ormanda doksan dokuz gece.
Evet.
ormana doksan üç bu nasıl canlanıyor Emir?
Şey baba ba- bandaj bulması lazım.
Nereden bulacak?
İşte işte böyle gizli böyle ya, işte nasıl diyeyim özel yerlerden.
Hastane gibi böyle bir şey var.
Ha işte.
İşte oraya gittiğimiz zaman
Yo işte şey sandıklardan da bulabilirsin.
Ha evet Elif.
Sandık aç.
Bak.
sandıklar baba büyük sandıklardan bulunur. Hem orada hem de sandıklardan çıkıyor bazen.
Tamam o zaman sandık bulmaya başla. Sen niye bekliyorsun? Git sandık bul sağda solda.
Baba yer açık değil, o yüzden bulamıyorum.
Ben seni izleyemiyor muyum ya?
Demiyorsun baba.
Kendi görüntün yakalamalar desek. Yok boş ver. Yani arkadaşlar
Baba tek çare bu.
<laughs> tek çare ben burada yatıyorum.
Bekle.
Bir şeye kalkamıyorum.
Aa baba tek çare o değil. Tek çare ben. Bekle. Tek çare bu baba.
Heh. Aldı mı çantayı beni? Heh. Götür götür götür. Ben sana tarif edeceğim. Devam et devam et. Sağa bakalım sola bakalım. Aa bak şurada kulübe var. Kulübe kulübe.
O değil baba.
Niye? Aa burada.
Ba
Gir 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 gir.
babam baktım.
Bu eve gir.
Aa dur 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 ben ona baktım.
Bu eve gir. Bunda bir şey var mı?
Bilmiyorum gelecek mi acaba?
Sandığı açıyoruz. Dur ben açıyorum sandığı.
Aa iyi çuval çıktı.
Ne çıktı?
İyi çuval. Baba yangın.
Tamam.
Baba çabuk ya, şeye gitmem lazım.
Şurada bak.
Üzgünüm baba sana bulamam, yangın sönüyor.
Ya boş ver yangını sen. Boş ver.
Baba gece olunca öleceğiz öleceğiz.
Yangını yakarız ya bir şekilde.
Hmm.
Ya Elif.
Baba ben yine böyle yapmam lazım yoksa.
Tamam dur bak şöyle yap. Bir dakika geri gel. Sağa doğru.
Yok baba dur ben biliyorum ben.
Ya Elifciğim beni dinler misin? Bak ben orada bir şey gördüm.
Onlara ben hepsine baktım.
Ya Elifciğim bak. Beni dinle.
Aa dur dur dur. Baba bir çarem var benim. Bu kurtları öldürmem lazım. Çünkü onun içinde sandık var.
Bak şurada sandık var.
O sandık değil.
Şşt, gel buraya.
Ölüyorsun, ölüyorsun. Elif üç tane beş tane gittin, öldün.
Ölmedi.
Kaç. Kaç.
Çok fake attım.
Tamam koş. Oradan da git soldan ha. Elifçoğum.
Hoppa.
Ya bak şurada şurada çok güzel bir yer gördüm ben.
<clears throat> Hoppa.
Orada olabilir bak. Bu sandığa girdin mi sen buraya?
Evet gidin hadi oraya.
Tamam bak. Şurada ağacın bir tanesinin orada şey vardı. Toprak var.
Hadi baba ben onu açtım. Açtım baba.
Ama sen dinlemiyorum ki.
Ben mecbur açmam lazım. Aa ölmek üzereyim baba. Niye söylemiyorsun?
Niye açmadın sandığı?
Ya canım az canım az ölüyorum. Öleceğim şimdi, minicik canım var.
Tamam.
Dur.
Bak burada havuç var, havuç ye. Bak burada da havuç var, havuç ye.
Baba bak ya öleceğim şimdi. İkimiz de öleceğiz.
Ya ben zaten ölmüşüm. Bir türlü toparlayamıyoruz kendimizi.
Yani baba eğer ki yani baba ben
Aleykümselam Era, hoş geldin. Al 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 al. Aa geyik.
Allah geyik geldi.
Kayboldu. Aa biri geldi. Hatta iki tane geldi.
Yağmacılar onlar.
Aa öldün.
Baba ben hayır ölmedim, seni bıraktım.
Bilmiyorum.
Mecburen bırakmak zorundayım.
<laughs> Elif'e bak, beni bıraktı kaçtı gitti.
Ya biliyorum.
Üç kişiyle çalışıyor.
Baba ben şimdi benim aklıma bir şey geldi.
Dördüncü günü bir türlü aşamadık arkadaşlar.
Ben Just yedim.
Herkesi canlandır diyorum.
Baba Robux'la. Ya baba senin yüzünden Just yedim ya.
O ne ya?
Şey yani böyle korkutuyor. Jumpscare'im yedim. Geyik geldi baba önüme. Önüme çıktı.
Neyde girenler sığınmacılık anlamadım.
Jumpscare'im yedim baba. Yani böyle şey
Aleykümselam.
yeniden doğdu.
Yeniden doğduk. Ne oldu? Prenses mi var orada? Ne var? Birini kurtar diyor. Ya gel bence şunu gidelim kurtaralım ya.
Ama baba nasıl kurtaracağız?
Dino olan. Dur konuma bakalım neredeymiş bunun konumu. Bu Dino'nun. Şu Dino. Gel. Benimle gel Elif.
Baba ama şimdi baba dur. Odunları kesip büyütmemiz lazım. O yüzden gidelim.
Ya boş ver bak iki saattir onu kurtar şey yapmaya çalışıyoruz. Nerede tarafta gidiyorduk?
Gidemiyoruz ki baba. Duvarlar kapalı.
Nasıl kapalı?
Mecburen baba o yeri büyütmemiz lazım.
Neyle büyüteceğiz? Biz bunu
Odunlar da büyüteceğiz.
ya arkadaş.
Baba oyunda tek böyle oluyor. Yani oyunda şey oluyor. İlk doğduğunda şey oluyor baba.
Aa bunun arkasında bir şey yazıyor.
Şey yazmıyor baba.
Evet.
Arkasını göstermiyor baba.
Arkasında niye göstermesi lazım? Burada ne yazıyor? İniş yaparken hareket etmeyin.
Evet.
Tüm ışıklar ışıklardan
Baba ben biliyorum baba bir tane baykuş var, onu ışık tuttuğu zaman.
ha, nefret ediyor. El feneri ateş ee, hmm.
Ben işte öyle diyorum, bu oyunu anlat.
Mesela o geldiğinde el fenerini tuttuğu zaman o zaman kaçıyormuş.
Kaçıyor yani. Ama baba sana bir şey, ama dikkatli olman lazım. Yani böyle böyle tam tutman tutman lazım. Yani yoksa tutma tutamazsan direkt senin üstüne atlıyor. Direkt senin baba ne oluyor söyleyeyim mi?
Hmm.
Sakın onu gözüne çok tutma. Böyle em, alev, alev. Aa baba bak önemli bir şey var, onu söylüyorum.
Bir dakika dur, şurada bir şey de var.
Şimdi baba oyun amacında bir şey var.
Dinliyorum ben.
Baba alev sönüyor.
Sönsün. Burada sanki bir şey var ya.
Baba oyunun amacını söyleyeyim mi? Bir tane oyunun amacını.
Tamam, o oyun amacını.
Oyunun amacı baba akşam olduğu zaman şey ateşin yanına gitmen lazım. Yani odun falan atman lazım.
Aha söndü.
Atamazsan ne olur baba söyleyeyim mi atmazsan?
Söndü odun.
Sen ne oldu? Böyle akşam olduğu zaman o sönerse ne oluyor söyleyeyim mi baba? O geyik geliyor böyle gözü kıpkırmızı direkt senin üstüne atlıyor böyle.
Ne oluyor? O geyiği var ya ben.
Bak şöyle. Aa diye bir atlıyor baba.
<laughs> O geyik.
O yüzden baba öyle yapman lazım.
Tamam.
Direkt
Bir dahakine öyle yapacağız kızım.
yoksa baba onu tutamazsan ne olur söyleyeyim mi? Ayvayı yersin. Geri senin üstüne çok şey Foxy gibi atlar baba. Fox.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de bu oyunu oynuyorsanız bunu yapın.
Era hoş geldin Era.
Yoksa ne olacağını biliyorsun.
Şimdi Elif buraya ilerleme bir iki üç diyor. Şuraya biraz daha bir şey daha atalım ya.
bir iki üç. Hı.
Odun mu atmamız lazım buna?
Evet. Kömür varsa kömür de atmam lazım.
Kömür yok, sönüyor.
Baba çabuk çabuk. Bak akşam oldu. Bu sönerse o geyik gelecek.
Ama odun nereden bulacağız ya?
Bak burada odun var bir sürü. Çabuk al.
Aha. Geliyorum, geldim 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 geldim. Kır kır kır.